Merhaba arkadaşlar, Hanımın Elemeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel tığ oyasının yapılışını yapacağız. Tek renkli ve tek sırada biten güzel bir tığ oyası modeli. Modelimiz çok basit ve çok hızlı ilerleyen bir model. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Önce iki zincirle tığ battısını yapıyoruz. Daha sonra herhangi bir tığ battısından ipimizi sabitliyoruz. Orta boy bir örümcek yapıyoruz. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. 1, 2 tığ battısını atlıyoruz. 3. tığ battısından önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Buradaki trabzanın altından bir tane sık iğnesi yapıyoruz. Dibinde bir zincir, ilmeğimizi uzatıyoruz. Tekrar trabzanın altından dibinde bir zincir, ilmeğimizi uzatıyoruz. Tekrar trabzanın altından bir zincir, ilmeğimizi uzatıyoruz. Bu şekilde 12 tane ilmek topluyoruz. 2, 4, 6, 8, 9, 10 ve 11 ve 12. Bu şekilde ilmeklerimizi topluyoruz. Hepsini beraber sabitliyoruz ve kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve buradaki ilmeklerimizin aradan bu şekilde giriş yapıyoruz ve burada tepe noktasında küçük bir yuva oluşturuyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. Buradaki oluşan yuvadan ikili bir trabzan. Tekrar aynı yuvadan ikili bir trabzan. Zincirle beraber 4 tane ikili trabzan örüyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz ve tekrar aynı yuvadan sık iğnesi yapıyoruz. Kenar zincirleriyle beraber 5 tane ikili trabzan örüyoruz.
Tekrar 3 tane zincir çekiyoruz. Tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Kenar zincirleriyle beraber 5 tane ikili trabzan örüyoruz arkadaşlar. Tekrar aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Bu şekilde 3 yapraklı bir çiçek oluşturuyoruz. Tekrar dibinde bir zincir, yine orta boy bir örümcek yapıyoruz. 1 2 3. tığ battısından sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar aynı boy bir örümcek yapıyoruz. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. 2 tığ battısını atlıyoruz. Üçüncü tığ battısından önce bir, sonra ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Tekrar buradaki trabzanın altından bir tane sık iğnesi yapıyoruz. Bir zincir, ilmeğimizi uzatıyoruz. Tekrar yine trabzanın altından bir zincir, ilmeğimizi uzatıyoruz. Toplamda yine 12 tane ilmek topluyoruz. İlmeklerimizin boyları aynı olmasına özen gösterelim arkadaşlar. Evet, şimdi hepsini beraber topluyoruz, sabitliyoruz, kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve buradaki ilmeklerimizin arasından bu şekilde küçük bir yuva oluşturuyoruz. İlmeklerimizin arasından tığımızı geçiriyoruz ve küçük bir yuva oluşturuyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Tekrar yine kenar zincirleriyle beraber 5 tane ikili trabzan örüyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar 3 tane zincir çekiyoruz.
2 tane, 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvadan tekrar sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve ikili bir trabzan. Tekrar ikili bir trabzan. Toplamda 3 tane ikili bir trabzan, kenar zincirleriyle 5 tane ikili bir trabzan örüyoruz arkadaşlar. Bir zincir, yine orta boy bir örümcek yapıyoruz. 2 tığ battısını atlıyoruz. 3. tığ battısından sık iğnesiyle sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde çok hızlı ilerleyen ve çok basit bir model. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.